Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz. YouTube'da yeni bir videoyla karşınızdayız. Dün gece malum Avrupa gecemizdi. Avrupa gecemiz biraz hüsranla bitti desek yanlış olmaz. Hüsrandan kastım şu, tabii ki Alanyaspor'un deplasmanda Rosenborg karşısında tur atlamasını çok fazla beklemiyordum açıkçası. E, Rosenborg, Rosenborg'un tecrübesinin ne kadar büyük olduğunu, buna karşılık Alanyaspor'un tecrübesinin de çok eksik olduğunu, Avrupa tecrübesinin bildiğimiz için iki takımı yan yana koyduğumuzda Alanyaspor'dan beklentilerimiz çok yüksek değildi. Ancak Beşiktaş ve Galatasaray'ın bu turu geçeceğini ve en azından playoff oynayarak gruplara kalabilmek için mücadele edebileceğini düşünüyorduk. Ancak bizi hayal kırıklığına uğratan Beşiktaş oldu. Galatasaray beklediğimiz gibi turu geçti. Şimdi Glasgow Rangers'la e, gruplara kalabilmek için mücadele edecek ki onunla ilgili birkaç cümle Galatasaray'la ilgili söyleyeceğim ama önce galiba Beşiktaş'ı konuşmamız lazım. Beşiktaş büyük bir hayal kırıklığı oldu. Yani açıkçası yani ayıp etti desek yanlış olmaz Beşiktaş açısından baktığımızda. Çünkü Beşiktaş takımının bir kere çok geniş bir kadrosu yok. Bu geniş kadrosu olmayan takımın rotasyonlu bir Avrupa maçı oynaması bence çok doğru olmadı. E, tabii ki Murat Hoca biz rotasyon yapmadık. Oyuncularımız elimizde e, oynayacak e, kimler e, varsa e, onları oynattık diyor. Hatta bize söyleyin oynamayacak kim vardı takımın içerisinde diyor. Oynamayacakları bilmeyiz ama oynayacaklar vardı. Özellikle Vida gibi, Mensah gibi, N'Sakala gibi oyuncularla Beşiktaş başlayabilir ve bence bence orta sıra bir Portekiz takımına elenmeyebilirdi. Orta sıra bir Portekiz takımına elenmek, yani bu takım Porto, Benfica, Sporting Lisbon, hatta Guimarães, yani bunlar için bir şey söylemem. Özellikle ilk üç saydığım takım, ama Rio Ave'ye elenmeyeceksiniz. Elenirsiniz, deplasmanda oynarsınız, yetersiz olmayabilir, yetersiz olabilirsiniz ama içeride oynarken ne olursa olsun e, saha avantajını kullanırken, seyirci avantajınız yok ama saha avantajınız var. Bu Beşiktaş'a hiç yakışmadı. E, gerçekten de Beşiktaş e, biraz ayıp etti desek yanlış olmaz. E, çünkü şöyle söyleniyor, işte e, ne yaptık deniyor. İşte Montero ile oynuyorsunuz. Ya Vida ile Wellington arasında gerçekten mükemmel bir uyum oluşmuş vaziyette. Ya Montero'yu deneme yeri değil burası. Montero'yu deneme yeri değil. E bırakın onu. Rıdvan'ı oynatıyorsunuz. Doğru, geçen sene oynadı. Ama bu seneki sizin oyuncunuzun Rıdvan olmadığını hepimiz biliyoruz. O zaman bu seneki oyuncularınızla oynayın. Şimdi orta sahada Oğuzhan, Dorukhan, Ljajic. E, Ljajic'i hiçbir lig maçında tercih etmiyorsunuz. Oraya bir Mensah tercihi yapmıyorsunuz en azından. Yani bunlar bence bu rotasyon çok e, mantıklı ve doğru bir rotasyon değildi. Tamam, e, Hasic'i oynatıyorsun Lens'in yerine. Lens'ten beklentilerin ol- olabilir ki o beklentileri karşılamıyor. E, hiç olmazsa Lens'i belli bir süre içerisinde çıkartıp Hasic'le devam edebilirdin. E, yani bun, bütün bunlara baktığımızda evet e, söylediği oynamayacak kim var bana söyleyin dedi Murat Hoca. Ben oynayacakları söylüyorum. Oynayacak en az üç tane oyuncu vardı. Ama bu hamleler sonradan yapıldı. Ve Beşiktaş özellikle ilk yarıda oyunu koparabilecek oyunda oynadı ama ikinci yarıda e, giderek düşen e, ve rakipten baskı yiyen bir takım haline geldi. Buradaki en büyük kazancın e, iki kalecisinin de gerçekten verimli oynadığını söylememiz olacak. Ama yani Beşiktaş'ın önce PAOK maçı, hadi dedik ki PAOK maçında işte kadrosu yeterli değildi, hazırlık süresi yoktu. E şimdi artık bunun bahanesi yok. Hazırlık süresi yok falan diyemeyiz. Bayağı ciddi ciddi hazırlık süresi de vardı ve evinde oynuyorsun. Ee, özellikle Vodafone'da oynuyorsun, sahayı biliyorsun, parselizasyonunu biliyorsun. Buna rağmen Rio Ave gibi bir takıma penaltılarla da olsa e, elenmiş olmak e, yakışmadı. E, özellikle e, bizim puana ihtiyacımız olduğu bir dönemde yani biraz daha Avrupa'yı ciddiye alması gerekliydi Beşiktaş. Açık söylüyorum, çok net söylüyorum. Beşiktaş e, Avrupa'yı çok ciddiye almadı. Belki şöyle düşünmüş olabilirler, böyle bir itirafta bulunmuyorlar ama e, bizim kadromuz zaten Avrupa'da gidecek bir kadro değil. E, yeterli sayıda oyuncumuz bile yok diyebilirler ama şu cebinize hiç olmazsa bir galibiyet daha koyarak, bir tur daha koyarak e, Türkiye'ye puan kazandırabilirdiniz. O manada baktığımda yani ben kesinlikle Beşiktaş'ın kadro yapılanması, oyun anlayışı ve bakış açısını doğru bulmadığımı bir kez daha söylemek istiyorum. Güçlü bir, bir takıma karşı bunları yapabilirsiniz, sorun yok. Dediğim gibi Benfica gelir, Porto gelir, dersiniz ki yani bunlar karşısında çok büyük şansımız yok diyebilirsiniz. Ee, ama e, şu şartlar altında Rio Ave'ye Beşiktaş'ın elenmesi yani Türk futbolu adına da Beşiktaş adına da hiç yakışmadı diyebilirim. Dönelim Galatasaray maçına. Galatasaray ne yaptı? Galatasaray Hajduk Split karşısında beklendiği gibiydi. Yani bir kere Galatasaray'ın kadro e, yapılanmasının önemli olduğunu söyleyebiliriz. Yani alternatifli bir kadrosu var. Yani şöyle söyleyelim, santraforunda Falcao oynamadığında Türkiye'de gol kralı olmuş Diagne oynuyor. Yani öyle baktığımızda gerçekten de çok önemli ki Babel'in hem Beşiktaş'ta hem Galatasaray'da ne tür katkılar verdiğini biliyoruz. Feghouli oynadı, e, Etebo yeni transfer oynadı. E, Arkada Donk Marka oynadı, Luyindama kenarda ama şunu söyleyelim, e, Donk da geçen sezon E, Marcao ile birlikte oynayan bir oyuncu. Kalede bile hoca risk almadı kalede. Gerçi her ne kadar kendisi rotasyon yaptık, bazı oyuncuları değiştirdik diyor ama e, orada bile Okan yerine Fatih'le devam etmeyi e, öngördü. Ve sonrasında da oyunun belli noktalarından itibaren doğru hamleleri yaparak e, oyunun gidişatını etkiledi. Yani Belhanda'yı e, oyuna sürdü. E, Omar El Abdullah'ı belki hani sakatlık nedeniyle oyuna girdi ama neticede o da oyuna girdi. E, ya böyle baktığımız zaman Emre Kılınç'ı bile hani son dakikalarda olsa oyuna süren bir e, Fatih Hoca'dan bahsediyoruz. Üstelik de mesela Taylan, Tayland'da bir rotasyon e, yapmadığını da vurgulayabiliriz. Yani oynaması gereken oyuncuları da oynattı. Ama tabii elinde geniş bir kadro olduğu gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Şimdi e, Fatih Hoca'nın e, bu Avrupa ile ilgili bakış açısının e, diğer takımlara göre daha farklı olduğunu burada gördük. Yani diğer takımlara göre. Ben Alanyaspor'u eleştirmiyorum. Söylediğim gibi Avrupa deneyimsizliği onları biraz sıkıntıya sokmuş olabilir ama Beşiktaş'ı ciddi manada eleştiriyorum. Galatasaray'ı da kutluyorum. Şimdi Galatasaray için zor bir rakip. Glasgow Rangers geliyor. Hani Galatasaray için zor bir rakip diyorum. Zor olmasının sebebi biraz da deplasmanda olmasından kaynaklanıyor. Willem'e karşı dört sıfır deplasmanda kazanan Glasgow Rangers'ın deplasmanına gidiyor olmak bir handikap. Ayrıca Glasgow Rangers kendi liginde de şu anda sekiz maçta yirmi puan toplamış. Yani maç ritmini yakalamış bir takım olarak Galatasaray'ın karşısına çıkacak. Yeri geldiğinde mutlaka onunla ilgili daha fazla konuşacağız. Yani o maç geldiğinde bir Ekim'de, çünkü karşılaşmaya daha zaman var. Konuşacağız ama bir iki küçük notu da eklememiz gerekiyor tabii ki. Hagi'nin oğlu Ianis Hagi Galatasaray'a karşı forma giyecek. Çünkü Glasgow Rangers formasını giyen oyunculardan bir tanesi. Öyle bakabiliriz. E, bu tabii ki Galatasaray için farklı bir heyecan olacak diyebiliriz. E, şöyle söyleyeyim, e, cümlelerimin sonuna doğru gelirken şunu vurgulamam gerekiyor. Özellikle oyunun ikinci yarısında Galatasaray'ın mükemmel bir organizasyonu vardı. üç dört pozisyon e, inanılmaz bir ofansif e, girişim yaptılar, organizasyon yaptılar ki onların gol olanı var, gol olmayanı var. Sol kenarda Emre Taşdemir'in maç eksiğine rağmen yaptığı asist, sonrasında Marcao'nun müthiş bindirmesi ve o bindirmenin sonrasında getirdiği topu Babel'i, Babel'in ayağıyla buluşturması diyeyim artık ona, asist de demeyeyim. Bunlar gecenin güzel taraflarıydı, onu söyleyebiliriz. Ve soldan gelen iki tane hücumdan bahsediyorum. Yani Galatasaray'da işler açıkçası gayet iyi gidiyor.
Üst üste iki tane Avrupa maçı, iki tane yerli maç kazanan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. E, beklediğimiz gibi Galatasaray Hajduk Split karşısında işi şansa bırakmadan, evet küçük de olsa bir rotasyon yaptı ama rotasyonunuz eğer Falcao'nun yerine Cagney'in oynamasıysa e, o zaman rotasyon konusunu e, biraz rafa kaldırmak lazım. Yani rotasyonunuz dediğimiz biraz buna galiba rotasyon demeyelim, değişim diyelim. Biraz değişim yaptığını söyleyebiliriz. Yoksa e, oyunun kilit noktalarında kilit oyuncuların oynadığını net bir şekilde gözlemledik Galatasaray açısından. Tabii e, bu maçla birlikte de ayrıca şunu da vurgulayabiliriz. E, Galatasaray bir anlamda Fenerbahçe maçının da e, bir an e, provasını yaptı demeyeceğim. Çünkü başka oyuncular da oynayacak. Emre Kılınç baştan başlayacak. E, provasını yapmadı ama Fenerbahçe'ye bir gönderme yaptı. Yani benim e, işte rotasyon dediğim kadro bile, Fatih Terim'in açıklaması öyle ya, buysa e, işte artık ben asıl kadromla çıktığımda neler yapabileceğimi siz düşünün, tedbirinizi ona göre alın mesajını verdi. Bu konuda e, özellikle Galatasaray-Fenerbahçe maçıyla ilgili ne tür beklentilerim olduğunu e, yine bugün e, ya da yarın, yani en kötü ihtimalle yarın diyorum, bugün büyük bir olasılıkla bir e, videoyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Kimi daha şanslı görüyorum, hangi oyuncular öne çıkacak, onunla ilgili e, tahminlerimi ve yorumlarımı bekleyin diyerek şimdi e, dün gece yaşanan Avrupa e, maceramızla ilgili e, sözlerime son vermek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, futbol dolu günlerle kalın.